Sevgili dostlar merhaba, ben Mustafa Yıldırım. Bugün size bir üçlemeden bahsedeceğim. Ancak bilimi sevmiyorsanız bu kurgu size biraz ağır gelecektir okumak için. Ancak içerisinde çok detaylı bilimsel bilgiler de barındırıyor. Merak edip okumadıysanız bu kitabın içerisine yedirilmiş bir şekilde Einstein'ın kaos teorisi, Fermi'nin paradoksu gibi bazı teoriler çok detaylı anlatılıyor. Sizi sıkabilir. Ancak olay örgüsü ve betimlemeler harika. Kurgu kısmına gelirsek de hemen burnumuzun dibinde bir medeniyet var ve bir şekilde onlarla iletişim kuruluyor. Onlar da dünyayı işgal etmeye geliyorlar. Bu üçlemede özet olarak detayla bunlar anlatılıyor. Hangi kitaplardan bahsediyorum? Üç Cisim Teoremi. İlk kitap Dünya'da 2008 yılında yayınlandı. İkinci kitap Karanlık Orman ve üçüncü kitap Ölümün Sonu. Bu diğer iki kitap da 2010 yılında yayınlandı. Arkadaşlar bu üçlemede sizi zevkle okutacak, keyif alarak okuyacağınız, ancak ilk uyarıyı sonunda da yapmak istiyorum. Bilimi sevmiyorsanız size ağır gelecektir. Ve Netflix'te bir dizisi başladı. Diziyi de izledim. Diziyle kitapları kesinlikle karıştırmıyorum. Çünkü ilk sezonda sadece ilk kitap değil, diğer kitaplardan da örnekler ve konular almışlar. Kitabın örgüsü çok daha farklı, çok daha güzel ama kitapları okumaya karar vermek için diziye bir göz atmanızda fayda var. Toplam 1717 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz, bir üçlemeden bahsediyoruz. Ama keyif alarak okuyacağınıza eminim. İyi okumalar.